81 kilogramda Nejat Derin ve Ali Rıza Ghanbari karşı karşıya gelecek. Adanalı sporcu Nejat Derin, Şampiyon Star Spor Kulübü'nden çok yetenekli bir isim. Ali Rıza Ghanbari de çok tecrübeli. Müthiş bir maç daha bizleri bekliyor Loca Fight Club'da.
Introducing first the blue corner. Önce mavi köşede representing Iran, İranlı sporcu trained by Hasan Abbasi yapıyor antrenörlüğünü. A fighter of HHA Fight Club sporcusu. 25 years old, standing 185 tall, weighing 81 kilograms. His professional record, 14 fights, 12 wins, 4 coming in the way on knockout, and 2 defeat. 25 yaşında, 1.85 boyunda, 81 kilogram ağırlığında profesyonel kickboksta 14 maç yaptı, 12'sini kazandı. Tam 4 kez knockout etti rakiplerini. Sadece 2 kez mağlup oldu. HHA Tiger, HHA Kaplanı Ali Reza Ghanbari. And his opponent in the red corner, ve işte rakibi kırmızı köşede representing Türkiye, Türk sporcu, trained by Hakan Şahade and Halil İbrahim Özdemir yapıyor antrenörlüğünü. A fighter of Champion Star Fight Club sporcusu, 21 years old, standing 185 tall, weighing 80 kilograms. His professional record, 12 fights, 10 wins, 2 coming in the way of knockout, and only 2 defeat. Two-time Turkish champion and one-time European silver medalist. 21 yaşında, 1.85 boyunda, 80 kilogram ağırlığında, profesyonelde 12 maç yaptı, 10'unu kazandı, 2 kez knockout etti rakiplerini, 2 kez mağlup oldu. 2 kez Türkiye şampiyonu, bir kez Avrupa ikincisi, Yellow Storm, Sarı Fırtına, Nejat Derin. Loca Fight Club.